Selam. Bugün özgüveni geliştirmenin yollarından bahsedeceğim. Normalde çok da uzmanı olduğum bir konu değil fakat geçtiğimiz günlerde bir soru cevap videosu çektim ve orada bana en çok yöneltilen sorulardan biri özgüvenin nasıl geliştirilebileceğiyle ilgiliydi. Sonra düşündüğümde özgüvenle ilgili benim de bir yolculuğumun olduğunu ve bu yolculukta kullandığım belli başlı yöntemlerin olduğunu fark ettim. Bu videoda önereceklerim büyük ihtimalle daha önce başka insanlar tarafından da defalarca kez anlatılmıştır ve önerilmiştir. Ama ben kendi yolculuğumu ve kendimde işe yarayan, benim özgüvenimi geliştiren şeyleri anlatmak istedim. O yüzden ilk maddeyle başlıyorum. Yeni bir dil öğrenmek. Bu benim son dönemde üzerine çok fazla düşündüğüm bir şey. Ben şu anda sadece Türkçe ve İngilizce biliyorum ve bir üçüncü dilimin olmaması bana artık hayat görüşümün çok darlaşmaya başladığını hissettiriyor. Gelecekte farklı bir iş yapmak istesem veya başka bir ülkeye taşınmak istesem yalnızca İngilizce ve Türkçenin bana yetmeyeceğini düşünmeye başladım. Örneğin işte Almanya'ya taşınmak için, orada bir iş başvurusu yapabilmek için belli bir Almanca yeterliliği gerekiyor veya Fransa'da aynı şekilde. Her ülke için bu düşünülebilir aslında. Ve sonradan bütün bunları değerlendirdiğimde bir dil daha bilmiyor olmanın benim hem hayat görüşümü hem de geleceğe dair planlarımı kısıtlamakla beraber bir yandan da özgüvenimi düşürdüğünü fark ettim. Farklı dilleri bilen arkadaşlarıma baktığımda onların özgüvenlerinin daha yüksek olduğunu ve geleceğe dair planlama yaparken de daha geniş bir açıdan bakabildiklerini fark ettim. Bence bu çok kıymetli ve bir dile kafayı takıp onu öğrenmek ve bir dile kafayı takıp onu öğrenmek bence her anlamda özgüveni geliştirici bir şey. Çünkü kendiniz bir yolculuğa çıkıyorsunuz, bir şeyleri öğreniyorsunuz, bir şeyler başarıyorsunuz ve belki kendi kendinize o dilde belli bir seviyeye geliyorsunuz. Adeta level atlar gibi, oyun oynar gibi ve dilde belli bir yeterliliğe geldiğinizde gerçekten geniş bir hayat görüşüne sahip oluyorsunuz. Bu özgüveni ciddi anlamda etkiliyor diye düşünüyorum. Önereceğim ikinci şey yeni insanlarla tanışmak ve farklı sosyal çevrelere girmek. Farklı insanlarla tanışmak, alışılmadık bir ortamda bulunmak her zaman için zorlayıcı olabilir. Fakat ortama girdikten sonra insanlarla iletişim kurmak ve farklı insanların farklı hayatlarını görmek, bir yandan da onlarla iletişim kurmaya çalışırken aslında başka başka konulara ilgi duymak, hayatın başka bir açısını görmek bence çok kıymetli. Özellikle günümüzde şu an işte Covid'in olmasıyla beraber öğrenciler zaten evden eğitim görüyor vesaire. Ciddi bir asosyalleşmenin içindeyiz ve özgüveni düşük insanlar zaten insanlarla iletişim kurmakta zorluk yaşarlarken şimdi iyice kabuklarına çekilmiş durumdalar. Bunu aşabilmek için insanlara şans vermek ve farklı sosyal çevrelere girmek gerektiğini düşünüyorum. Üniversitedeyseniz, lisedeyseniz bir kulübe katılmak olabilir, farklı bir ilgi alanınız varsa onunla ilgili araştırma yapmak, o insanlarla bir araya gelmeye çalışmak olabilir. İş veya okul ortamında normalde çok da iletişim kurmadığınız insanlar varsa eğer onlarla biraz daha iletişim kurmak, muhabbeti ilerletmek ve belki bir çay kahve içmeye gitmek gerçekten çok etkili oluyor. İlk etapta bunu yapmak belki biraz zorlayıcı olabilir. Çünkü zaten bir özgüven eksikliği yaşıyorsanız eğer insanlarla iletişim kurmakta da zorlanıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Fakat sosyal çevreye girdikten sonra yavaş yavaş insanlarla iletişim kurma becerinizin arttığını ve aynı şekilde özgüveninizin de yükseldiğini göreceksiniz. Önereceğim üçüncü şey olumsuz dış seslere ve olumsuz dış etkenlere kulağı tıkamak. Çevremizdeki insanlar her ne kadar bize destek olmak isteseler de yer yer realist eleştirilere maruz kalıyoruz. Kendimizle ilgili veya hedefimizle ilgili olumsuz şeyler duyabiliyoruz. Fakat çevreden gelen olumsuz eleştirilere kulak kabarttığımızda zaten hali hazırda kendi içimizde zorla bulduğumuz gücü hiçbir şekilde dışarı çıkaramaz hale geliyoruz. Hedefimiz biraz yüksekteyse ve onu gerçekleştirmek için çok ciddi çabalar sarf etmemiz gerekiyorsa çevreden gelen olumsuz eleştiriler bizim biraz daha kendi içimize kapanmamıza sebebiyet verebilir. O nedenle böyle durumlarda çevreden gelen olumsuz etkileri dikkate almayıp harekete geçmek daha önemli oluyor diye düşünüyorum. Zaten bir şeyleri başardıkça daha özgüvenli oluyor ve bir şeyler elde etmiş oluyor. Bu daha kıymetli diye düşünüyorum. Bahsedeceğim dördüncü şey özgüven geliştirmek denildiği zaman ilk akla gelen ve ilk önerilen şeydir ve ben de gerçekten çok faydasını gördüm. O yüzden burada anlatmak istiyorum. Kendi sesinize tahammül etmek. Gerçekten birçok yerde söyleniyor. Bununla ilgili kitaplar var vesaire. Çok farklı örnekler görebilirsiniz bunu araştırdığınız zaman. Benim hayatımda bunun şöyle bir yansıması oldu. Biliyorsunuz ki insanın sesi içeriden duyulduğu gibi değil normalde. Yani kendi sesimizin nasıl olduğunu pek de iyi bilmiyoruz. Fakat günümüzde artık yani inanılmaz teknolojiler var. Şu anda ben işte videoyu çekiyorum. Editlerken bu videoyu en az otuz kırk kez izliyorum. Sonrasında YouTube'a koyuyorum. İnsanlar belli başlı yorumlar yapıyorlar vesaire. Sürekli kendi sesime maruz kalıyorum. Yine arkadaşlarımıza WhatsApp üzerinden sesli mesajla iletişim kurabiliyoruz. Dinliyoruz kendi sesimizi, ne demişim acaba, ne anlatmışım diye vesaire. Artık herkes kendi sesine biraz daha aşina olmaya başladı. Benim size tavsiyem kendi sesinizi tam anlamıyla kanıksayana kadar, yani bir videoda kendinizi gördüğünüzde aa benim sesim böyle miymiş demeyene kadar kendi sesinize maruz kalın. Ses kaydı alın, işte şarkı söyleyin, onu dinleyin. Kendinizi videoya çekin, el kol ve mimikleriniz nasılmış, dışarıdan nasıl görünüyormuşsunuz. Bütün bunları görün ve artık kendinizi tam anlamıyla benimseyin. Ve insanlar kendi seslerine ne kadar hakim olurlarsa o kadar iyi bir hitabet yetenekleri ve o kadar iyi bir iletişim becerileri oluyor. O yüzden kendi sesinizi tam anlamıyla sevene kadar sesinize biraz maruz kalmayı tavsiye ediyorum. Şimdi anlatacağım şey benim gerçekten hayatımı değiştirdi ve geriye dönüp baktığımda hayatı iyi yaşadığımı hissettiğim her anda bunu yaptığım anda, o yüzden bunu tavsiye etmeyi çok istiyorum. Yeni tecrübelere açık olmak. Bundan yıllar önce Yes Man filmini izlediğimde hayatta herkese ve her şeye kısa bir süre içinde olsa evet demeyi deneyimlemek istedim. Ve o dönemde karşıma çıkan bütün tekliflere evet dedim. Birçok arkadaşımla gittim, çaylar kahveler içtim, İstanbul'un çeşitli yerlerini gezdim ve çeşitli sosyal çevrelere dahil oldum. Böylece çok farklı tecrübeler edinmiş oldum ve tanıdığım insan sayısı, edindiğim tecrübeler arttıkça hem hayat görüşüm biraz daha genişledi hem de insanlarla daha iyi iletişim kurabilmeye başladım. Kendime daha çok güvenmeye başladım. Yepyeni bir deneyim yaşayacağımda artık çok da korkmamaya başladım. Çünkü daha önceden de birilerine evet demiştim ve güzel tecrübeler yaşamıştım. Veya yaşayacağım yeni tecrübeye benzer bir şeyi geçmişte zaten yaşamıştım. Az çok nasıl olacağını anlamaya başlamıştım. Ve özellikle yalnız yaşamaya başladıktan sonra gelen o sudan çıkmış balık hissiyatını yeni tecrübelerle birlikte üzerimden attım. Yani Hayatın nasıl bir şey olduğunu, insanların nasıl olduklarını bu şekilde öğrendim ve benim özgüvenimde çok ciddi bir etkisi oldu. O yüzden belki diğer önerilerimi o kadar da ciddiye almamışsınızdır ama yeni tecrübelere açık olmak ve farklı deneyimler elde etmek bence çok kıymetli. İnsanlarla iletişim kurmakla özgüven arasında çok garip bir bağlantı var. Özgüveniniz eksikse eğer insanlarla iletişim kurarken zorlanıyorsunuz ve bir yandan da insanlarla iletişim kurmakta zorluk çektikçe de özgüveniniz düşüyor. Yani aslında birbirlerini ciddi anlamda etkileyen iki kavramdan bahsediyorum: özgüven ve iletişim. Size özgüven geliştirmek için önereceğim şey insanlarla olabildiğince çok ve olabildiğince sesli şekilde iletişim kurmanız. Şimdi çağımızda artık çok fazla mesajlaşıyoruz. Ben de bütün gün telefon elimde, yani sürekli mesajlaşıyorum. İşte mesaj atamadığım noktada ses kaydı atıyorum ama o da yine bir tek yönlülük içinde aslında. İnsanlarla karşılıklı bir diyalog içinde olmak ve olabildiğince sesli iletişim kurmak bence çok kıymetli. O yüzden nasıl bir hayat yaşıyorsunuz bilmiyorum ama artık hani işe gittiğinizde birileriyle sohbet, muhabbet etmek olsun, normalde çok görmezden geldiğiniz insanlarla biraz daha fazla iletişim kurmak olsun veya mesajlaşmak yerine aramayı tercih etmek olsun. Böyle şeyleri tercih etmek gerektiğini düşünüyorum ve iletişim becerilerinin olabildiğince geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Bir diğer tavsiyem de kitap okumak. Başak Kablan'ın yıllar önce bir özgüven geliştirme videosu vardı. Linkini bulabilirsem eğer şuraya bırakacağım. O videoda Başak şöyle bir şey anlatmıştı ve gerçekten üzerinden çok uzun zaman geçmesine rağmen sadece bu kısmı unutmamışım. Başak videoda oldukça içe kapanık ve özgüven eksikliği yaşayan bir arkadaşından bahsediyor ve orada arkadaşı kitap okumaya başlıyor. Sonrasında kitap okudukça insanlarla iletişim kurma becerisinin arttığını ve bu sayede kitap okumayı seven insanların da aslında onun çevresine toplandığını, dolayısıyla daha fazla insanla iletişim kurabildiğini anlatıyor. Başak'ın verdiği bu örnek beni çok etkilemişti ve hiçbir zaman unutmadım. Çünkü benim hayatımda da yer yer bunları yaşadığım dönemler oldu. Hiçbir zaman asosyal veya özgüven eksikliği yaşayan, içe kapanık bir insan olmadım. Hep dışa dönük, hep sosyal biriydim ama gerçekten kitap okudukça konuşma yeteneğimin geliştiğini, kendimi daha iyi ifade ettiğimi, daha farklı kelimeler öğrendiğimi ve dolayısıyla daha iyi cümleler kurduğumu fark ettim. O yüzden özgüven geliştirmek istiyorsanız kitap okuma alışkanlığı da bence biraz değerli. Önereceğim sekizinci şey kendinize kaliteli vakit geçirmek. Burada bahsettiğim şey aslında biraz daha böyle motivasyon videolarına konu olabilecek türden bir başlık. Fakat şöyle düşünüyorum, kendinizle baş başayken kaliteli vakit geçiriyorsanız ve kendinize tam anlamıyla yetiyorsanız zaten o noktada özgüveniniz gelişiyor. Çok sevdiğim bir film sinemalara geldi ve filme gitmek istiyorum. Arkadaşlarımı araya karıştırıp böyle günlerce aman şu gün mü gitsek, bugün mü gitsek diye uğraşmaktansa yalnız başıma mutlu mesut gidiyorum ve kaliteli vakit geçiriyorum. Sonrasında geriye dönüp baktığımda ya diyorum ne güzel kendi kendime sinemaya da gittim, kendimle ne güzel vakit geçiriyorum diye düşünüyorum. Böyle şeyler yapmak, kendinizi iyi hissettirecek, kaliteli hissettirecek etkinlikler yapmak bence çok kıymetli ve gerçekten kendi kendinize yetebildiğinizi hissettiğiniz noktada özgüveniniz artıyor. Bahsedeceğim dokuzuncu şeyin aslında psikolojide çok farklı karşılıkları var ve daha detaylı incelenmesi gereken bir madde olabilir. Fakat ben kendi bildiğim şekliyle anlatacağım. İçinizdeki eleştirel sesten kurtulun. Burada anlatmak istediğim şey şu. En ufak bir başarısızlığımızda, yaşadığımız bir olumsuzlukta herkesten Ağır bir şekilde kendimizi eleştiriyoruz. Örneğin bir sınava girdiniz ve sınavın pek de iyi geçmediğini hissediyorsunuz. İç sesiniz size zaten herkesten önce, sınav sonucu bile gelmeden önce ne kadar da salaksın, hiçbir şeyi başaramadın, zaten bu derse hiç çalışmadın, hiç anlamıyorsun, bırak bunu falan diye söylenmeye başlar. Bütün bu iç eleştirilerden kurtulmak için yapmanız gereken şey, ben öyle yapıyorum, kendinize bu eleştirilerin aksini kanıtlayabilecek bir şey varsa eğer onu hatırlamak. Mesela o sınav kötü geçti ama geçen hafta girdiğiniz başka bir sınavda çok başarılı olmuştunuz. Hemen onu hatırlamak. Yani tamam, bu sınav kötü geçmiş olabilir ama geçen hafta çok daha zor bir sınava girmiştim ve gayet de iyiydim. Şu anda demek ki şansım yaver gitmedi demek. Acımasız iç sesimizi bastırmak ve onun aksini kanıtlayan bir örneğimiz varsa direkt onu yapıştırmak oldukça etkili oluyor. O iç sese çok fazla kapılmadan yolumuza bakmak gerekiyor. Eğer ki gerçekten o iç ses haklıysa da, yani gerçekten o derse çalışmadıysak oturup çalışmak gerekiyor belki. Yani çok fazla buna takılıp böyle kendinizi ya ben gerçekten başarısızım, ben gerçekten bunu yapamıyorum, hiç anlamıyorum diye yormaya gerek yok. Önereceğim son şey insanlarla konuşurken göz teması kurmak olacak. Bunu büyük ihtimalle daha önce çok fazla duymuşsunuzdur. O yüzden çok detaylandırmayacağım. Karşımızdaki kişiyle konuşurken gözlerimizi kaçırmamız, bambaşka bir yere bakmamız veya aynı şekilde bir anda böyle gözlerimizi belertip deli gibi onun gözlerinin içine bakmamız çok olumlu etkiler yapmıyor ve biz de aslında çok iyi bir iletişim kuramamış oluyoruz. O yüzden özgüven geliştirmek için karşımızdaki kişinin gözlerinin ortasındaki noktaya bakmamız gerektiği söylenir. Ben buna böyle çok matematiksel bir şekilde yaklaşmıyorum, çok dikkat etmiyorum ama bir insanla konuşurken olabildiğince makul şekilde gözlerinin içine bakmaya çalışıyorum ve iletişimi gerçekten geliştirdiğini düşünüyorum. Benim önerilerim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.